Şeklinde yazıyoruz. Daha sonra buraya
Bolu İzzet Baysal Halk Eğitim Merkezi'nde verilen çeşitli kurslarla her yıl binlerce vatandaş yeni hobiler ediniyor, binlercesi de hobilerini mesleğe dönüştürüyor.
pozitif tam sayıdır.
Merkezde arıcılık, hayvan yetiştiriciliği gibi tarım kursları, robotik kodlama, diksiyon ve hitabet, yabancı dil eğitimi gibi gelişim kursları ile resimden müzik alanlarına kadar yüzlerce kurs bulunuyor.
Anlaşıldı mı?
İzzet Baysal Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Öztürk, Halk Eğitim Merkezi kurslarına yoğun bir talebin olduğuna işaret etti.
Ee, yoğun talebi karşılamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bu sene dokuz yüz otuz dokuz kurs açtık yıl boyu içinde. Toplamda yirmi beş bin yedi yüz doksan altı kursiyerimiz oldu. Sadece kurslarımıza gelenlerin sayısı bu. Çok ciddi bir rakam. Ee, İzzet Baysal Üniversitesi'nin öğrenci sayısı otuz beş bin. Biz yirmi beş bin yedi yüz vatandaşımıza hizmet sunmuşuz. Bunların on bir bin altı yüz elli biri beyefendiler ve on dört bin beş yüz seksen sekizi hanımefendiler. Hanımefendiler daha çok ilgi gösteriyorlar. Kurslarımızın şöyle bir güzelliği var. Ev içi huzuru temin ediyoruz, apartman huzurunu sağlıyoruz. Kurslarımıza gelenler boş vakitlerini güzel uğraşlarla değerlendiriyor, hobiler ediniyorlar, hobilerini mesleğe dönüştürüyorlar. Bu bizim için çok mutlu edici.
Öztürk, sekiz yüz kırk dört öğrenciye açık öğretimden lise diploması verdiklerini belirtti.
bin yüz elli altı yeni kayıtlı öğrencimiz var bu sene açık öğretimde. bin altı yüz dört öğrencimiz de kayıtlıydı. Toplamda iki bin yedi yüz yetmiş öğrencimiz de açık öğretimde, e, ders görüyorlar, okullarını tamamlıyorlar. Bu sene sekiz yüz kırk dört öğrencimize açık öğretimden lise diploması verdik. Açık ortaokulumuzda yüz elli dört yeni kaydımız var, iki yüz yirmi yedi eski kaydımız var ve oradan da yüz on öğrencimizi bu sene mezun ettik.
Öztürk, Halk Eğitim Merkezi'nde üç bin üç yüz yetmiş altı tane kurs çeşidi olduğu bilgisini de verdi.
dokuz yüz otuz dokuz kurs açtık. Bu kursların altı yüz, bu kurslar altı yüz çeşitte tamamlandı. Çok farklı kurslarımız var. Şimdi halk eğitim hangi kursları açar? Ee, üç bin üç yüz yetmiş altı çeşit kursumuz var. Her birini tek tek sayamıyorum. O kadar çok. Ama e, soran olduğunda diyoruz ki
Daha çok talep edilen kurslar.
ha, daha çok talep edilenler aile eğitimi kursları. Son dönemde en çok talep edilen kurslar. Velilerimize yönelik aile eğitimi kursları. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşleri hanımefendi Emine Erdoğan'ın himayelerinde başlatılan aile eğitimleri en çok talep gören kurslar bu sene. Aile eğitimlerinin içinde e, elektronik bağımlılıkla mücadele, aile içi iletişimi geliştirme, e, aile içi problemleri çözme, aileyi geliştirme ile ilgili alanlar var. Bu alan çok yararlı oldu. Öğrencilerimizle birlikte velilerimizi eğitmeye başladık, onlara eğitim sunmaya başladık. Böylelikle aile içi huzur temin edilmeye çalışıyor. Biliyorsunuz son dönemlerde Aile içindeki olaylar basına yansıdı, bir kısmı istenmeyen kısmı, bunların önüne geçmeye çalışıyor devletimiz ve bunun için de çok faydalı eğitimler veriyorlar.
İzzet Baysal Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Öztürk, iki bin yirmi üç yılı hedeflerini de paylaşarak otuz bin kursiyere ulaşmayı hedeflediklerini söyledi.
Pandemi üzerine iyi bir yıl oldu, verimli bir yıl oldu, hareketli bir yıl oldu bizim için. Ee, yirmi beş bin yedi yüz doksan altı kursiyere erişebilmek e, güzel bir e, çalışma. E, önümüzdeki yıl ise biz otuz bin kursiyerimize ulaşmayı hedefliyoruz. İnsanlarımızın hobilerini geliştirelim, meslek edindirelim, e, boş vakitlerini güzel değerlendirelim istiyoruz. Çünkü artık bu çağın insanının boş geçirecek bir saniyesi yok. Her anını doldurmamız gerekiyor. Bu uğurda çalışıyoruz.